Anın Allah'ı sayılı günlerde. Kim acele ederse iki gün içinde bir günah yoktur ona. Kim de ertelerse bir günah yoktur ona da. Saygılı olun Allah'a, bilin ki hepiniz döndürüleceksiniz O'na. İnsanlardan bir kısmının imrendirir sözleri seni, dünya hayatı hakkındaki ve tanık tutar Allah'ı kalbinde olana. Oysa o hasımların olanıdır en yamanı. Geçtiğinde iş başına gayret eder bu arzda çıkarmaya kargaşa, yok etmek maksadıyla ekini de soyu da. Allah sevmez oysa çıkarmayı kargaşa. Ona dendiğinde kork Allah'tan diye sürükler onu gururu günah kazanmaya. Cehennem düşer artık böylelerinin payına. Bir yataktır orası ona çok fena. İnsanların bir kısmı da feda eder kendini kazanmak amacıyla Allah'ın rızasını. Allah çok şefkatlidir kullarına daima. Ey inananlar! Girin barışa, İslam'a, hepiniz topluca. Takip etmeyin şeytanın adımlarını. Çünkü o size karşı bir düşmandır açıkça. Eğer yan çizerseniz geldikten sonra bu apaçık deliller size Allah'tır elbette olan yüce, olan bilge. Gelmesini mi bekliyorlar Allah'ın azabının kendilerine? Bulutlardan gölgeler içinde ve meleklerin de onunla birlikte işlerinin bitirilmesini ve yok edilmelerini. Ama o zaman her şey karar verilmiş, her şeye karar verilmiş ve döndürülmüş olurdu her şey Allah'a.